Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fasulye diblesi yapıyorum. Yarım kilo yeşil fasulye, bir tane soğan, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım yemek kaşığı salça, yarım su bardağı pirinç, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz. Soğanı, salçayı kavurdum. Şimdi fasulyesini ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Fasulyeyi üç dört dakika kavurdum. Şimdi üzerine pirincini, pul biberini, sarımsağını koyup üzerine de bir bardak su ilave edip pişmeye bırakacağım.
Bir bardak su ilave ediyorum. Ocağın altını kısıp on dakika pişiriyorum. Fasulye diblesi yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.